Herkese selamlar. Para piyasalar ve yatırım hakkında her şeyi konuştuğumuz ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Şirket analizleri serimize devam ediyoruz. Bugünkü şirketimiz Katılımevim. Katılımevim yılbaşından bu yana bayağı yüksek bir getiri sağladı. Ama şu an bulunduğu noktada durumu ne? Bilançosu gelecek mesela önümüzdeki haftalarda. Bilançoya göre potansiyeli var mı yok mu? Bunları inceleyeceğiz. Tabii Katılım Evim'le ilgili ilk şunu söylemek istiyorum. Geçmişte operasyon geçirmiş bir şirket. Yani hani eskiden anlatmıştım. Böyle demiştim ki güven skalası var şirketlerde diye. Bir portföy oluştururken mesela hani çok güvendiğimiz kurumsal bir firma vardır. Bunu portföyümüzün yüzde kırkı yapabiliriz. Ama mesela benim gözümde Katılımevim o şirketlerden değil. Tabii bu kişinin parasına, para miktarına, risk algısına göre de değişir ama ben şahsen mesela hani şöyle anlatayım size. bir milyon bir parada gidip katılım evimi ne yapabilirdim? yüzde on on beşi yapardım portföyümü. Daha üstlere de çıkarmazdım. Çünkü neden? Riskli bir şirket yani. Ne olacağı ne gideceği belli olmuyor. Birçok hani şöyle anlatayım. Proje yaptılar. Mesela bir evimi satın aldılar. Sonra geri sattılar. Ondan sonra Bursa'da dediler A V M yapılacak. Onu vazgeçtiler. Yani yapamadılar. Bu tarz olumsuz şeyler de çıkabiliyor. Ama tabii şimdi bizim bakacağımız şey şu. Şu an önümüzdeki yani kısa vadede yani iki ayda bir ayda mesela bir potansiyel var mı? Böyle yüzde otuz civarı falan bir kar alınabilir mi diye. Bunu ben inceledim mesela. Ona bir bakalım şimdi. İlk olarak şimdi burada katılım evin faaliyetlerine bir bakalım. Buradan geldiğimizde sol taraftan faaliyet verilerini açıyoruz. Burada yeni ev ve araç sözleşme büyüklüğünü görüyorsunuz aydan aya. Mesela son aya geldiğimizde Temmuz ayında on beş milyar yedi yüz doksan sekiz milyon T L'lik bir satış sözleşmesi imzaladı şirket. Yani ev ve araç sözleşmesi. Yani bunun artarak gittiğini de görüyorsunuz değil mi burada? Ben bunları Excel tablosuna aktardım. Orada bazı hesaplamalar yaptım. Ona geçeceğiz ama ona geçmeden önce bir şey daha göstermek istiyorum katılım evim özelinde. Fon pozisyonlarına baktığımızda fonların yüksek miktarda aldığını da görebiliyoruz. Yani N N F fonunda yüzde dokuz yirmi beş. Tabii bir önceki ayın fon dağılımı bu. Aklımızda bulunsun. Yeni fon dağılımları da bu ay yani bu aralar gelir. Onları da olmadı gönderiler kısmında ya da Twitter hesabımda da paylaşırım. Bu arada X hesabımı takip etmeyenler varsa takip edebilirler. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Neyse devam edelim. Burada işte H K H fonu, F N T mesela F N T serbest fon ki bu FinTables'ın kurucusunun yani Yunus Bey'in yönettiği bir fon. Burada görüyorsun yüzde yirmilik bir oranda almışlar fona. Yani bayağı yüksek oranlarda alınmış. Devam ettiğimizde ise şuna da bir gelelim hemen. Özet rapordan aşağıya geldiğimizde ne görüyoruz? Çeyreklik tasarruf finansman gelirleri. Bunlar hep artmış değil mi? Tabii ne demiştim? Bir önceki videoyu izleyenler varsa borsada hani batmakla ilgili olan videoyu, orada satışlar, karlar çok fazla arttı ama ne oldu sonra düştü diye bahsetmiştim. Şimdi niye? Çünkü çarpanlar o zaman yirmi ikilerde falan. Şu an üç seksen yedide değil mi? Piyasa değeri defter değeri fiyat kazanç çarpanı. Neyse bunları bir önceki videoda baktık. Şimdi şunu da anlatmak istiyorum. Bu katılım evim mesela nasıl bir modelle çalışıyor? Tasarruf finansman şirketlerinin ne yapar mesela? Bunu bilmeyenler varsa kısaca ona da değineyim. Çekilişli ya da çekilişsiz şekilde ev ve araba sahibi oluyorsunuz. Çekiliş olanlar da aylık taksitleri ödüyorsunuz mesela belli bir miktar.
Miktarda dört yıl diyelim. dört yılın ilk iki yılında ikinci yıla kadar ödediniz diyelim. Kurada da size çıkmadı. O zaman ikinci yılda evinizi ya da arabanızı alıyorsunuz. Kalan iki yılda da yine taksitleri ödüyorsunuz. Burada herhangi bir faiz söz konusu değil. Ha şu var. Ne diyorlardı ona? Katılım payı. Mesela hani nasıl diyeyim, bir milyon liralık sermaye alacaksınız aylık ödeyerek. seksen beş bin lira katılım payı ödüyorsunuz başta. Yani bu tarz bir şey var. Bunları internetten araştırıp bulabilirsiniz. Öyle anlatmak istedim kısaca. Şimdi tabloya bir geçelim. Bu potansiyel var mı diye baktığım tabloya bir geçelim. Katılım evinin hisse fiyatı dokuz kırk beşlerde şu anda. Buradan işte analizleri yapalım şimdi. Sözleşme toplamlarını ben buraya her çeyrek yazdım. O az önce FinTables'ta gördüğümüz her ay, hani her üç aylık yapılan sözleşme büyüklüklerini artarak gittiğinde görmüştük. Şimdi burada şuna dikkat edelim. iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekler bunlar tahmin. Yani şu, şu rakamların hepsi tahmin. Tabi sadece şuradaki şu otuz dokuz milyar yüz yirmi bir milyon T L olan ikinci çeyreğin sözleşme büyüklüğü gerçekleşti. Yani bir önceki çeyreğe göre de bu arada on milyar T L'lik yine bir artış söz konusuydu. Daha sonra ne oldu burada sonra? Temmuz ayınınki de gelmiş demiştik. Ne demiştik? on beş milyar yedi yüz doksan sekiz milyon T L. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül. Üçüncü çeyrek üç ay özelinde bakarsak kırk beş kırk altı milyar T L bir satış sözleşmesi imzalayabilir şirket ki artmadığı takdirde. Ben de muhafazakar oldum. kırk milyar T L dedim. Satış sözleşmesi imzalasın. E son çeyrekte de kırk milyar T L aldım. Neyse buraya da çok işimiz yok. Şimdi asıl olayımız şu. Şuraya baktığımızda mesela birinci çeyrekte bir milyar yüz sekiz milyon T L net kar elde etmişler. Sözleşme toplamına göre yüzde üç virgül yetmiş sekizlik bir kar marjı söz konusu. Şimdi ikinci çeyrekte de aracı kurum beklentisi de bu arada bir milyar üç yüz milyon T L bekliyor. Aracı kurumlar rapor yayınladı bununla ilgili. Ben de dedim ki hani yüzde üç yetmiş sekiz değil üç buçukluk bir kar marjı yakalasın. Ne oluyor? bir milyar üç yüz altmış dokuz milyon T L'lik net kar gelebilir şimdi bu çeyrekte. Yani aracı kurumunkine yakın zaten. Burada devam ettiğimizde şu sağ tarafa, yeşil tarafa geçelim. Tahminler burada. Şu şekilde anlatayım. Şimdi ödenmiş sermayesi iki milyar yetmiş milyon T L. Hisse başı karlarda nasıl yapıyoruz? Şöyle anlatacağım. Burada gördüğümüz net karın, şu an mesela bu net karın yıllıklandırılmış olanını alıyoruz. Yani son dört çeyrek olarak alıyoruz. Mesela nasıl anlatayım? iki bin yirmi dördün son iki çeyreği ile şu an iki bin yirmi beşin ilk iki çeyreğindeki karları topluyoruz, net karları. Şu aşağıda gördüğümüz üç milyar dokuz yüz dört milyon T L'lik bir net kâra ulaşıyoruz. Tahmini olarak bunu bekliyoruz şu anda. Toplam net kar olarak. Bu net karı da ödenmiş sermayesine böldüğümüzde hisse başı kar buluyoruz. Ne demiştik? Ödenmiş sermaye hisse adedi oluyor şirketin nominal bazda. Neyse bunu buna böldük, ne oldu? bir virgül seksen dokuz lira. Hisse başına kar çıkıyor. Tabi tahmini olarak unutmayın. üç milyar dokuz yüz milyon T L yıllıklandırılmış net kardan geliyoruz. E bir seksen dokuzda hisse başı kar çıkınca şu anki güncel hisse fiyatına göre fiyat kazanç oranı beşe düşüyor. Güncelde kaçtı? yedi yetmişler dedi mesela. beşlere kadar geriliyor. Zaten geçmişinde balon olduğu döneme baktığımızda bu çarpanlar kaçtı? Onu da hatırlayalım yine. otuz beşlerdeydi. Yani bir finans şirketi için ne demiştik? Çok yüksek. Ama şu ana geldiğimizde gayet ideal bir rakam olduğunu da görebiliyoruz. Bu yılın bu ikinci çeyreği için bahsediyoruz tabii. Önümüzde Ağustos ayındayız şimdi. Önümüzdeki dönemde bilanço gelecek. Bu karı da elde ederse fiyat kazanç çarpanı, tabii hisse fiyatı burada Durduğunda hani mesela diyelim ki haftaya hisse fiyatı arttı, on lirayı geçti mesela on buçuk lira oldu diyelim. Bu durumda ne oluyor bu gelecekteki fiyat kazanç çarpanı beş elliye çıkıyor. Hisse fiyatı arttı. Yani şu anki tabii biz güncel fiyata göre yapıyoruz. Ona göre potansiyeli hesaplıyoruz. Buna da dikkat edelim. Devam ettiğimizde ise şimdi buradan dedim ki mesela altı fiyat kazanç oranıyla fiyatlasa piyasa ne oluyor? on bir lira otuz iki kuruş gibi bir fiyat çıkıyor karşımıza. Yani bu da yüzde on dokuz, yüzde yirmilik bir potansiyele işaret ediyor. Şu an kısa sürede tabii bu yani. Mesela diyelim bilanço geldi. Fiyat kazanç çarpanı beşe düştü. E, piyasada bunu fiyatladı. Diyelim ki altıya kadar çıkardı. yüzde yirmilik bir potansiyel ortaya çıkıyor. Hatta şu çarpanlar üzerinden bir bakalım, orayı bir göstereyim şimdi. Katılım evimin çarpan grafiği burada. Bu geçmiş dönemde ne vardı burada? otuzlarda, otuz beşlerde fiyatlanıyordu. Buradan tabii ne oldu? Bu zamanlarda manipülasyona uğradı şirket. Çok fazla yükselttiler, yükselttiler, sonra düştü. Okey. Bizim burayla şu anda ama bir işimiz yok. Bunu zaten önceki videoda inceledim. İzlemek, izlemeyenler varsa da gidip izleyebilirler. Güncel duruma bakalım biz. Şu ortadaki yere bakın. Fiyat kazanç çarpanına. Son döneme geldiğimizde şu an en sağ tarafta ne var? yedi altmış yedilerde. Nereden gelmiş? beş ellilerden yedi altmış yediye gelmiş. Değil mi? Önceki dönemde nerelere çıkmış yine? yedi otuzlara. Yani şu an fiyat kazanç çarpanı üst seviyelere doğru gelmiş. Değil mi? Okey. Daha sonra şimdi bilanço geldiğinde ne dedik? beşe kadar düşmesini bekliyoruz. Yani altlara bakalım. dört seksen, beş yirmi, beş elli gibi rakamları görmüş değil mi son dönemlerde? Mesela yine beş. Tamam, beşe kadar düşmesini bekliyoruz şu anki hisse fiyatında. Düştü diyelim, bilanço geldi. Daha sonra ne oldu? Fiyatlama yapabilir dedik. altıya kadar dedim, aldım çarpanı bu arada ki görüyorsunuz grafikte altı buçuklara kadar da çarpabiliyor piyasa. Hani net karının, yıllıklandırılmış net karını. İşte bu şekilde baktığımızda da şu an önümüzdeki dönemde yani bir potansiyel var diyebiliriz. Şimdi tabloya geri dönelim, yine çarpanları gördük. Evet, bu çarpan ne dedik? altı buçuklara kadar da çıkabiliyor. Alt tarafta ne olmuş son zamanda? dört seksen beş aralığına kadar inmiş. E zaten şu anda bir milyar üç yüz milyon T L civarı net kar gelirse bu bilançoda yine beşlere kadar düşmüş olacak. E ben de dedim altı ile çarpsa on bir, yüzde yirmi bir kar alınabilir. Hadi diyelim ki piyasa biraz daha yukarılara çıkarttı. altı buçuk. Ne oluyor? yüzde otuzluk bir kar söz konusu burada. Ama tabii şunu da unutmayın, bu kısa vadeli bir işlem. Hani mesela bir yıl, iki yıl vadeli bir işlem değil. E bu durumda ne var burada? Risk var. Burada da herkes kendi risk algısına göre işlemi yapsın. Hani ben burada söyledim diye hemen yarın gidip alıp yüzde otuz kar alacağız falan diye de şey yapmayalım. Çünkü çok dediğim gibi piyasa dinamik, değişken. Katılım evimde riskli bir şirket bu arada hani. O yüzden buna da dikkat edin. Yine biz şimdi şuradaki senaryoyu altıya göre devam edelim. Şimdi üçüncü çeyrek bilançosuna geçtiğimizde ne oluyor? üçüncü çeyrek bilançosunda dedim ki yine hani kırk milyar T L'lik bir sözleşme büyüklüğü yakalasa şirket yüzde üç virgül yirmi aldım kar marjını. üç buçuktan hani biraz daha dedim düşsün ki faiz yüksek kalmaya devam ediyor. Yani katılım finansman şirketleri, tasarruf finansman şirketleri iyi işler yapmaya devam ediyor hala. E bu durumda ne oluyor? bir milyar iki yüz seksen milyon bir kar gelebilir. Yıllıklandırırsak ne oluyor? dört milyar yedi yüz yirmi beş milyon. Yani şu en altta gördüklerimiz hep son dört çeyreği topluyoruz. Hangi yıldan olursa hani gibi. dört milyar yedi yüz yirmi beş milyon T L gelebilir. E ne demiştik? Bunu da hisse adedine bölünce hisse başı kar iki yirmi sekize çıkıyor bu sefer. Yani bir şirketin zaten hisse başı kar artıyorsa ve şirketin o, o anki fiyatı balon değilse, hani makul fiyatlar ise alım denenebilir. Değil mi? Bunu da demiştik. Ama balonsa mesela hisse başı kar, net kar her şey artsın. Orada dikkat etmek lazım. Çünkü orada yanılabiliriz.
Neyse burada devam ettiğimizde hisse başı karı iki yirmi sekize çıkınca bugünkü fiyata göre gelecekteki fiyat kazanç çarpanı dörtlere kadar düşüyor. Az önce bakmıştık fiyat kazanç çarpanı grafiğine. Ne olmuştu? En düşük dört seksenleri görmüştü. Burada da baktığımızda yine bir potansiyel gözüküyor katılım evimde. Yani faizler, hani diyelim ki faizler bir anda düşse, normalde ki öyle bir şey yok. Yıl sonunda yüzde otuz altı civarı bekleniyor. O durumda bunların işleri yavaşlayacak. Çünkü neden? İnsanlar bankadan bu sefer konut kredisi, taşıt kredisi çekmeye başlayacak faizler düştüğünde. Ama şu an değil yani o dönem. O yüzden de katılım evinin işleri iyi gitmeye devam ediyor. Ki yılbaşından bu yana yüzde yüz beşlik bir getiri sağladı. Ona rağmen yani bana sorarsanız biraz daha potansiyeli var şu anda. Bir rakamlar da zaten bunu gösteriyor. Üçüncü çeyrek özelinde bakarsak ne zamana denk geliyor mesela? Temmuz, Ağustos, Eylül. Yani Ekim civarında gelir bilançosu, öyle diyelim. O zaman geldiğinde mesela hisse fiyatı altı kazançla çarparsa şu karı on üç buçuk liralara kadar da ulaşabilir. Bu da yüzde kırk beşlik bir getiri potansiyelini işaret ediyor. Yani yılbaşından bu yana yüzde yüz yükselmiş bir şirket ama hala da potansiyel gözüküyor. Neden? Çünkü gelecekteki prospektif fiyat kazanç çarpanı düşük. Yani dörtlere düşüyor. Eskisi gibi böyle otuzlarda yirmilerde fiyatlanmıyor sonuçta şu anda. Bunlara da bu şekilde bakmamız lazım. Tabii şimdi baştan kısaca bir tekrar daha yapayım. Belki çok tekrar olmuş olabilir ama şu karları elde ederse. Şimdi bu çeyrek bilançosu zaten bir ya da iki haftaya gelecek. Bilanço gelince kısa bir değerlendirme yaparım. Bu kar gelirse de eğer ben yani şöyle düşünüyorum. Katılım evim bir fiyatlama yapar mutlaka. Çünkü çarpan beşe düşüyor. beşten de yani altılara altı buçuklara doğru gidebilir. yüzde yirmi otuz civarında bir kar bırakabilir diye düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Tabii şöyle düşünelim ama şimdi bilançonun gelmesinde de bir iki hafta daha var. Bu bir iki haftada hisse fiyatı hani gidip on bir liralara çıkabilir. Bunu bilemeyiz tabii şu. Fiyatlama önden de gerçekleşebilir yani. Bunu artık piyasa karar verir. Orada da dediğim gibi herkes kendi risk algısına göre alımlarını yapsın. Bir de buradan katılım evimin grafiğini inceleyelim. Orada durumlar ne, ne zaman alınabilir gibi bir değerlendirme yapalım. Evet, katılım evimin iki bin yirmi dört Ağustos'tan bu yana olan grafiği bu. Buradan öncesinde ne demiştik? Operasyon yemişti şirket. Yani çok dik bir şekilde düşmüştü. Hani bu yüzden böyle operasyon geçiren şirketlerde dikkatli olmak lazım. Hep uyarıyorum bunu da. Hani gidip nasıl anlatayım, bir Ford Otomotiv, bir Tüpraş ya da bir Türk Hava Yolları kadar güvenilir olmuyor bunlar. Ama ne yapmamız lazım? Piyasada da var olmamız için, yani güzel karlar elde etmemiz için bunları inceleyip para kazanabilir miyiz diye bakmamız gerekiyor her zaman. Risk almamız gerekiyor işin kısası. Piyasa her zaman risklidir. Hani risk alamayanlar buralarda zaten durmamalı. Ya da ben hiç kendim yapamıyorum, risk almak istemiyorum diyenler de olabilir. Onlar da fon alabilirler. Hisse senedi fonları var. Onlar da güzel getiriler sağlıyor. Neyse biz analizimize devam edelim. Şimdi son döneme baktığımızda ne demiştik? Şurada bir kanal içerisinde hareket ediyor değil mi? Burada ne olmuş hareket? üç kırklardan başlayan hareket altı liralara kadar gelmiş. Bu yılın Nisan ayında altı liralardaymış şirket değil mi? Bu kanaldan sonra ne olmuş? Çıkmış. Üst kanal yapmış şu anda kendine mesela. Şu dip çizgisi, şu üst, şu alt. Şu anda da kanalın üst seviyelerine doğru gelmiş değil mi? Kaç paralar dedik? dokuz kırk beşlerde. Şu yani üst taraflarda on liralar. Şimdi buradan iki senaryo çizebiliriz. Ya bunu kırıp geçer, bilanço gelir, bilanço gelmeden fiyatlama yapar ya da bir geri çekilme yaşar Bilançoya kadar oradan bir alım fırsatı verir ve ardından devam eder. Yani on bir buçuk on iki liralara kadar. Artık burada hani herkes kendisine göre risklerini yönlendirmeli. Ben şöyle bir şey mesela düşünebiliriz. Burada diyelim yüz bin liralık alım yapacaksınız. Şu an gidip mesela otuz bin liralık alım yapılıp daha sonra mesela düştü mü? Bir, bir otuz daha alınabilir gibi. Artık bu kişiye göre bunları yönlendirme yapmam da çok doğru olmaz. Neyse, gördüğümüz üzere şu anki durum bu. Yani buralara sekiz yetmişlere doğru da geri çekilirse alım denenebilir. Neden? Eski zirvesini kırdığı yere tekrar deyip geri dönebilir. Ya da hani süre uzarsa buralara kadar alt kanal çizgisine gelmek de isteyebilir. Yani bu teknik analiz kısmı çok olasılıklı bir durum. Yani temel analizde de olasılık var ama en azından rakamlara bakıp ne görüyoruz? Belki de yüzde yirmilik kar etme olasılığı yüksek. yüzde otuzluk. Temel analiz bunu desteklerse teknik analiz iyi işleyen bir şey. Ben böyle inanıyorum. Tahminimce de işte dediğim gibi tabloya hani bir daha geri dönelim. Evet, bu tabloda da hani görmüştük, ne demiştik? yüzde yirmi, yüzde kırk beşe kadar potansiyel mevcut. Rakamlar bunu gösteriyor. Tabii her ay gelen sözleşme büyüklüklerini incelemek lazım. Onun haricinde kar marjına da iyi bakmak lazım. Hani sözleşme büyüklüğüne göre ne durumda, düşüyor mu, yükseliyor mu? Ama işte bu karları da elde ederse, ki ben elde edebileceğini düşünüyorum. Aracı kurum beklentisi de bu yönde. Önümüzdeki dönemde sonuç olarak yani bir yüzde yirmi, otuz, hani bir ileriki bilanço içinde bakarsak yüzde kırk beş elli aralığında bir potansiyel gözüküyor. Yani bu da ne demek oluyor? dokuz on lira diyelim düz hesap hisse fiyatı. yüzde kırk potansiyelde on dört liralara kadar görme ihtimali var. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım zaman ne gösterecek? Güncel olarak katılımevimi takip etmeye devam ederiz. Hani ne olacak, ne gidecek, bilanço gelecek. Bilanço gelince rakamlar değişebilir. Bunlara bakmak lazım. Katılımevin bilançosu özelinde şöyle bir durum da var. Sermaye piyasası kazançları kısmı var. Orada hep kar elde ettikleri için net kâra pozitif yansıyor. Ama bakalım bu çeyrekte ne yapmışlar? Yani o artık şirketin özelinde bir durum. İncelemek lazım. Dediğim gibi yani bilanço gelince tekrar bakarız. Yani ben kendim şahsen yüzde otuzluk, otuz beşlik bir potansiyel olduğunu da düşünüyorum. Ama tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak kimse algılamasın. Herkes kendi risk algısına göre yatırımlarını yapsın. Buna her zaman değiniyorum. Çünkü benim risk algımla sizin risk algınız aynı olmayabilir. Yani ben giderim katılımevime beş yüz bin lira yatırırım. Kafam rahat uyurum. Hani siz belki daha düşük rakam yatırıp rahat uyuyamayabilirsiniz. Ya da ne bileyim ben elli bin lira zarara geçerim bir hissede. Ben onu takmam yine kafama dediğim gibi. Ama belki başka birisi on bin lira yirmi bin lira hissesi düştüğünde zarardayız, battık da diyebilir. Bu artık kişinin kendi risk algısına göre. Artık bu bu şekilde değerlendirilmeli. Dediğim gibi Twitter'ın hesabı olanlar varsa aranızda da X hesabı. Orada da ParaMentor X kullanıcı adıyla hesapta aktif paylaşım yapıyorum. Bu tarz belki kısa vadeli şeyleri de paylaşıyorum. Mesela natural gazı paylaşmıştım orada geçenlerde. Oradan sonra bir yüzde dört beşlik yükseliş daha yaptı. O şekilde bugün anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım yine faydalı olmuştur. Bakış açımız biraz daha genişlemiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.